Crown. I'm gonna run this nothing down. Watch me make 'em.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Nisan özel elmas harcama videosuyla karşınızdayım. İnşallah güzel bir video olur. İzlerken keyif alırsınız. Bu tarz videoların kanalda daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bugün ne yapacağımızdan size kısaca bahsedeyim. Elimde iki tane hesap var. Hesap başı iki bin elmas yükleyeceğiz. Bildiğiniz gibi dün de oyuna mistik mağaza geldi. Mistik mağazada ne varsa alacağız kardeşim. Fazla uzatmadan direkt artık elması harcamaya başlayalım. Hemen şuradan etkinlikler kısmından e, buraya gelelim. Kaç indirim varmış? yüzde seksen sekiz indirimimiz var. Her şeyi alacağız. Önce oda kartını alalım. Kullanır, sever yani oda kartını. yüz yedi elmasa bunu alalım. Dolduracağız ya, elimizden geldiğince dolduracağız. Şunu da alalım. Elmasımız bol zaten. Fişleri alalım. Fişleri de çeviririz. Belki silah, kıyafet bir şeyler çıkar. doksan elmas. Ee, şimdi yükseltilebilir silah olmadığı için bunları almayacağım. Şunu da alalım. iki yüz on beş elmas. Çok iyi bu arada. yüzde seksen sekiz bayağı iyi. Benim kendi hesabıma yüzde doksan indirim geldi. Bir elit pasını açalım. Seçkin. Güzel. Bunu da artık yapar. Rozetlerini yapar. Ee, şimdi bunu alalım. Kız kıyafetini de alalım. Bunu da açtık. Ee, başka pengueni alalım. Penguen bayağı iyi oluyor Deagle odalarında özellikle. Hafta içi oda kuruyoruz bu arada, bilmeyen varsa. Ee, başka ne yapabiliriz? Fokçuk. Bu çok güzel ya. Bu bende var bu arada. Benim hesapta var. Bayağı bir kıyafet <laughs> aldık yalnız ha. Kaç? Oha. Şimdi bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Ee, başka ne alabiliriz? Bu penguenin kostümü. Bir dakika, biz bunu aldık. Bunu da aldık. Bu başka bir şey mi? Yükselen anka bu başka bir şey sanırım. Oo, bu da güzel. Şöyle bir daha bir çevireyim. Ortak kostümüne gerek yok. Ee, başka. Şu an yedi yüz dört elmasımız var. Buradan da fişleri alalım. Ee, şöyle dikkatlice bakmak istiyorum. Kuş hareketine gerek yok. Hayalet ayı, şunu alalım. Hayato'nun modası geçti ama elli dokuz elmas çok ucuz. Bunu da alalım. Ee, başka ne alabiliriz? Fişlerimizi alalım tekrardan. İnşallah şöyle atölyeden de bir şey çıkartırız.
Ee, başka otuz altı elmasımız kaldı. Alacak bir şeyimiz yok. Her şeyi aldık. Bunlara gerek yok zaten. Ee, güzel. Şimdi şuradan bakalım neler almışız. Ee, silahlar kısmına gelmeye gerek yok. Çünkü silah almadık. Koleksiyonda da bir şey yok. Şöyle kasaya gelelim hemen. Burada gördüğünüz gibi bir sürü kıyafet aldık. Tamam mı? Daha sonrasında yirmi fiş, yirmi altı, yirmi dokuzda buradan bayağı bir fişimiz var. Evrim taşı da varmış bu arada hesapta. Seçkinimizi de açtık. Şu istekler gelmese daha güzel olacak. Rozet olarak ee, bakalım. Güzel ifade geldi. Çok güzel. Kıyafet, bir tane daha buradan kıyafet geldi. Bir tane burada pala. Güzel güzel. Çanta bayağı iyi oldu ya. Hareket falan her şey geldi yani kısacası. Şu an bayağı bir kıyafet oldu. Hemen şans otomatına gelelim. Yusuf'cum yapma böyle şeyler. Şimdi M P beş yok hesapta. Ben az önce baktım. Bir onlu çevirelim. Ee, sınırsız bir şey vermedi. Bir onlu daha yine vermedi. Şimdi sekiz tane çevireceğiz. Büyük ihtimalle vermeyecek. Bizde şans yok. yirmi dört saat. Şunlara bakacağım ne işe yarıyor bu arada. Belki onlarla bir şey alabiliriz. Hatta hemen bakalım hep beraber. Ee, nerede o? Ceviz kıran jetonu. Bununla hmm. Aslında bunu alabiliriz. seksen yaparız ya. Belki şuradan da gelir. Buradan seksen yaparız bu arada kesin. otuz bir tane fişimiz var. O her türlü seksen yaptık bu arada. Ee, bakalım. on tane daha. Ya ver işte şunu ya. Ayakkabı geldi. Hiç yoktan iyidir. Atölyeye gelelim hemen. Buradan yirmi tane fişimiz var. Kesinlikle bu atölyeyi alıyoruz bak bu arada. Garanti alacağız. Bir tane daha evrim geldi. İlk baştan şablon. İşte bu ya. Hadi bir evrim. Güveniyorum sana Garena. Güldür yüzümüzü. Bir beşli daha. Hadi be. Ver. Son beşlimiz. Allah'ım lütfen ver ya. Vallahi bak. Evrim taşı. Hadi bir şablon.
Vermedi olsun. altıya bir oldu. Buradan hemen ne alabiliyoruz? Bir bunu alabiliyoruz. Bir de bunu alabiliyoruz. Artık e, hesap sahibi hangisini isterse onu alsın. Tamam mı? Şimdi şuraya bir tekrardan gelelim. Ceviz kıran yüz on iki. Ee, ben olsam yani bunu bunu da hesap sahibine bırakmak istiyorum. Şimdi sonuçta benim hesabım değil. yüz yirmi yapıyor. Artık hangisini beğenirse o alır. Ee, başka da yapacak bir şeyimiz kalmadı bu hesapta. Hemen diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci hesaba geçiş yaptım. Şimdi tekrardan mistik mağazaya gelelim. Bakalım yüzde kaç indirimimiz var. Yine yüzde seksen sekiz. Sanırım herkese yüzde seksen sekiz vermiş oyun. Yine iki bin elmasımız var. Bu sefer oda kartı değil de şöyle sıradan önce fişleri falan alayım ben. Güzel. Bunu artık bilmiyorum, değişik bir kıyafet. Gerçi yaz da gelmedi tam ama olsun. Şu fişleri alalım. Ee, daha sonrasında oo, bak burada bir hareket var. Bu ifade var mı? Şöyle bakalım hemen. Güzel. O ifade yok. Ee, yükseltilebilir bir silah var mı? O da yok. Ee, o zaman biz tekrardan buraya bir gidelim. Şimdi kutuları boş verelim şimdilik. Bunu alalım. Yükselen Anka kıyafeti güzel. Gayet hoş bir kostüm. Ee, hareketi alalım. Daha sonrasında fişleri aldık. Ee, bunu almaya gerek var mı ya? Dur biz bir dakika, biz şuraya geçelim. Seçkinimizi alalım direkt. Güzel seçkin aldık. Ee, bunu alalım bir de. Penguen iyidir. Tekrardan şu fişleri alalım hemen. Çok ucuz ya. Böyle ucuz gördüm mü dayanamıyorum. Başka buradan şu fokçuk, fokçuk var mı acaba? Hemen bir bakalım ona da. Şimdi olan bir şeyi de almak istemiyorum.
Agora o bicho vai.
Kasaya gelelim. Güzel güzel. Fokçuk da yok. Onu da alalım. Çeşit olsun yani hesapta. Ee, aynen. Bunu da aldık. Şu an kaç elmasımız var? Daha sekiz yüz kırk elmasımız var. Ee, başka ne alabiliriz? Başka ne alabiliriz? Şunu almadık. Bunu alalım. Oda kartı gerek yok oda kartına. Bu sefer almayacağım oda kartını. Ee, tıt tıt, şunu da alalım. Hayalet ayı. Bu da güzel. Bunlar çok güzel ya. Bir de hadi bunu da alalım ya. Bunu da alalım. Başka başka da bir şeye gerek var mı diye şöyle tekrardan bir bakayım. Ee, sanırım Başka bir şeye gerek yok ya. Şöyle bir şans otomatına gelelim hemen. Burada yirmi tane fiş aldık zaten. Oha! Silah direkt süresiz çıktı bu arada. on tane fiş kârdayız. Atölyeye gelelim. Çevirelim bakalım. Ne verdi? Evrim taşı verdi. Güzel. Ne verdi? Şablon verdi sanırım. Bir dakika. İki tane şablon mu? beş. Bir dakika. beşe iki oldu. Oha. Bunu alabiliyoruz mu? Cidden bir şey demiyorum yani. Bu daha şanslı oldu ya. Şöyle bir de bunu çıkarttık mı tamam artık yani. Çıkmaz o kadar da. Yani bir zahmet o da çıkmasın. Şu A K Drago'ya basalım. Belki bunu çıkartabiliriz. Çantayı on dokuz daha basalım. Hadi. Bu ne? Ee, kırk dokuz acaba basmaya gerek var mı ya? Bakayım bu mevcut mu? Değil. Hadi yok mu bir sihirli küpümüz? Güzel güzel kıyafet bir şeyler daha verdi. Ee, bu çıkmaz ya. Ama bunu biz alırız bu arada. Bunu alırız rahat bir şekilde. kırk dokuz, kırk dokuz. A K'yi çıkarsak aslında iyiydi ama ee, birer tane daha çevireceğim ya. Belki verir. Sanmıyorum vereceğini de. Güzel fiş geldi. Belki de bu fişle ceviz kıranı alacağız. Şu an aldık. Nedense aynı ayakkabıları veriyor hep. Ee, elli dört tane var. Tamam, bu kıyafeti alırız bu arada. Şimdi şu A K'yi ver artık bak. Hadi. İşte bu be. İşte bu be. Gerçekten çok şanslı günümüzdeyiz bugün. Daha doğrusu gecedeyiz. Şu an gündüz değil çünkü. Saat on bire geliyor. Ee, hemen ceviz kırana gel. Al kardeşim bunu da al. Bunu da aldık. Sömürdük ya bildiğin şu an Garena'yı bitirdik. Al bunu da al. Kullanır bunu da. <laughs> Şimdi şöyle bir bakalım. Evo silahımız, bunu seviye iki yapabiliyoruz hemen.
Seviye üçe altmış istiyor. Hemen otuz altı elmasa kutu alabilir miyiz ya? Bakayım A K kutusu nerede? altmış yapar. Tam sıfır elmasımız var bu arada ama gerçi seviye üç yaparız ya. Çok fazla bir şey istemiyor. Evet, seviye üç A K mis. Süper oldu. Hemen şöyle göstereyim size. İfade de aldık bu arada. Nerede o ifade? Bu burada. Silahlara gel. Evo silah. Şunu lobide göster hemen. Nereden kuşanıyoruz? Heh, tamam, cephanelik. Ee, tüfekler A K. A K'si de yokmuş bu arada. Süper oldu. Güzel. A K'yi de kuşandık. Ee, başka artık şöyle bir şeyler yapalım. Hatta şöyle de yapabiliriz. Artık kendileri kombin yaparlar. Şu ayıcığı da alalım. Böyle gayet <laughs> güzel durdu. Sizce hangi hesap daha iyi oldu? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bana sorarsanız ikinci hesap daha iyi oldu. Ama yine de sizin fikrinizi merak ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.